Kendi nefsini, kendi nefsini kurban etmediğin sürece günde bir tane de kurban kessen boşuna hayvana kıymış olursun. İkincisi, kurban demek hayvanı boğazlamak, hayvanı kesmek, kan dökmek anlamına gelmez. Kurban bir lokma da kurbandır. Yoluna mesela yoluna kurban olayım diyor. Pirime kurban olayım diyor. Yani bu, bu hepsi bu hepsi o kişinin o temiz özünde söylediği kurban kelimesi. Bizim için kurbanlar budur. Kurban demek gidersin bir hastaya çare olursun. Bir aç hayvana doyurursun kendi emeğinde çalışmış olduğun emeğiyle, cebindeki paranla, evindeki emeğinle gidersin o aç hayvanı doyurursun. Bir hastaya çare olursun. Çaresiz kalmış bir insana Hızır olursun. Kurban işte bu Alevi inancında. Bir lokma da kurbandır. Bir börek yaparsın, bir kurbandır. Onu kurban namına yaparsan, lokma kurban anlamı budur yani. Kurban demek hayvanı kesmek demek değil. Hayvanı kesen, yani kasaplık yapan ya da avcılık yapanı ceme almıyorlardı. Ahiler ceme almıyorlardı o dönemler. Şimdi biz de kesinlikle şu anda biz de almıyoruz. Eğer biliyorsak, bilmeden girer de bize söylenmezse, pirlere söylenmezse artık o yanlış, bu günah bilen, bilip de söylemeyenin söylemeyene aittir. Hayvana kıyanı cemine almıyorsun ibadete, bak ne kadar güzel bir şey. Yani bir toplum kendi hani bilincini, yolunu e, kurumlaştırmadığı zaman maneviyetini yitirir. Şimdi Aleviler bu dönem, yani Aleviler gerçekten maneviyetini yitirmiş. Kimi başka bir inançlara benzemeye çalışıyorlar. Onların için, içerisinde kendini var etmeye çalışıyorlar. Şimdi cem evlerimiz bizim inanç yerlerimizdir. Bizim ticari yönleri, ticari şirketlerimiz değil. İnanç yerimizdir. Biz orada sadece inancımızı yerine getirmek için uğraşırız. Oranın ticareti, oranın o cem evinin ticaretle uğraşması demek, kendi inancını bırakıp özünü bozmak, ticari şeylerine baş, başvurmak, bu bizim asla inancımızda yoktur. Çünkü cem evlerimizden altında, çok cem evlerimizin altında Ahır oluşturulmuş. Bunun üzerine rant elde ediliyor. Rant elde ediliyor. E, ticaret yerine dönüşen de özünü bozar, inancın özünü bozar. Onun içerisinde her kirli, her eli kirli olanlar, her eli kanlı olanlar gelir orada yer alır ve o orayı gerçekten bozar. Bizim inancımızda böyle bir şey yok. Kurban olayı, çıkar olayı, bilmem ne. Bunların bu çıkar olayları cem, ev, cem evlerimizle, dergahlarımızla ilişkinin kesilmesi gerekiyor. Bu ilişkilerin kesilmesi gerekiyor, oranın temiz kalması gerekiyor. O zaman kimse kötü niyetli de olsa onu gidip orada işleyemez. Çünkü orada e, rant orada paylaşılmıyor. E, artık şu koyunları cem evlerinin altında çıkarırlarsa, e, kurban kesme konusunu, e, hayvanı kesme konusunu keserlerse orada, önünü keserlerse, o hayvana, o hayvanlara sahip çıkarlarsa bu toplum, o hayvanlara sahip çıkarlarsa, işte bayram diyoruz ya, sana güzel bir bayram, o topluma o kanı durdurursan, Alevi toplumuna güzel bir bayram olur.